Efendim, teknolojik gelişmeler baş döndürücü bir hızla ilerlemeye devam ediyor. Konya'da üretilen insansı bir robota yüz eklenip mimik ve yürüme kabiliyeti de arttırıldı o robotun. Şimdi o noktaya gidelim, Konya'ya dönelim. Detayları almak üzere muhabir arkadaşımız İbrahim Doğan ve konuğu bizleri bekler. Son gelişmeleri kendilerinden öğrenelim. İbrahim.
Evet, Türkiye'nin ilk insansı robot fabrikasındayız ve o robot fabrikasının Konya'da olduğunu hatırlatalım. Tabii burada onlarca robot üretiliyor. Son üretilen robotun ise AKINCI-4 olduğunu ifade edebiliriz. Tabii Akıncı 4'ün birçok özelliği bulunuyor. Özellikle Akıncı 4'e yüz eklendi, hareket kabiliyeti kazandırıldı ve yürüme özelliğine sahip olduğunu ifade edebiliriz. Tabii yüz mimiklerinin de eklenen yüzle birlikte daha belirgin hale geldiğini dile getirelim. Tabii daha önce de Mini Ada robotları, hostes robotlar üretilmişti ve o hostes robotlar da yine havalimanlarında hizmet vermeye devam edecek. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Elektrik elektronik mühendisi Süleyman Demir. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mini Ada'yı anlatabilir misiniz bize? Öncelikle Mini Ada'dan başlayalım.
Mini Ada bizim insanlara hizmet amaçlı yaptığımız robotlarımız. Mini adalarda bizim hedeflediğimiz noktalar alışveriş merkezleri, havalimanları, hastaneler gibi birçok yerlerde insanlara bilgi verme amaçlı, yönlendirme amaçlı kullanılmak üzere tasarlandı. İnsanların rutin yaptığı işleri robotların yapmasını sağlayarak insanlara daha çok zaman ayırmalarını sağlayabilmektir amacımız.
Tabii Türkiye'nin ilk insansız robot fabrikasının son ürettiği robot da AKINCI-4. Bu noktada Akıncı 4'e 100 eklendiğini ifade edebiliriz ve hareket kabiliyeti de kazandırıldı.
Evet, gördüğünüz gibi Mini Ada ve Akıncı birbirleriyle konuşabiliyorlar. Eklenen yüz sayesinde insansı hareketleri, yüz mimiklerini uygulayabiliyor. Bunları başarabilmek için üzerinde toplam 41 adet eklem bulunmakta Akıncı'nın. Bunların 8 adedi yüz, kaş, gülme mimiklerinde bulunmakta. Bu mimikler sayesinde insan benzeri hareketleri oldukça başarılı bir şekilde gösterebilmektedir.
Bu noktada tabii robotların kendi aralarında muhabbet ettiğine de şahit oluyoruz biz. Ne söylüyorlar?
Robotlar insanların kendileri olan ilgileriyle alakalı, yoğun ilgileri ve bunları ne kadar karşılık verdikleriyle alakalı aralarında sohbet ediyorlar. Tabii ki bu noktada birçok noktadan bu değer görse de bazı eleştiriler oluyor. Kendi aralarında bu konuda bir ufak bir sohbet gerçekleştiriyorlar.
Tartışma yaşamıyorlar değil mi?
Yok, hayır, tartışma yaşamıyorlar, anlaşıyorlar, konuşuyorlar.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Tabii şu notu aktarmakta fayda var. Türkiye'nin ilk insansı robot fabrikasında onlarca robotun üretildiğini dile getirelim. Özellikle son eklenen yüzle birlikte mimiklerin kazanıldığını, mimiklerin kazandırıldığını da dile getirebiliriz. El hareketleri ve yürüme kabiliyetleri de kazandırıldı. Hemen arkamda ise hizmet robotlarını görüyorsunuz. O robotlarda yine garson görevi görüyor ve siparişleri müşterilere getirebiliyor ve sonrasında da teşekkür ederek masadan ayrılıyor. Hatta hesabı bile getirdiğini dile getirebiliriz. Tabii mini adanın yakın zamanlarda havalimanlarında karşılama görevi olacak ve Akıncı 4 robotu da yine ilerleyen zamanlarda geliştirilerek daha deneyimli hale getirilecek.